Hele ki yarın tekrar bir atak, hızlı açılış ve yükseliş görürseniz bilin ki kesinlikle kar realizasyonu gelecektir. Bu lafımı unutmasın Ereğliciler. Bunun altına sarkarsa bunun altından gün içinde bir tepki alımı veya ertesi gün bir tepki hareketi kesinlikle gelecektir. Bunun üstünde ben kapanışlar görmediğim sürece arkadaşlar buranın yönü aşağı. Çok açık ve net. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 5 Ağustos Cumartesi. Ben bu videoyu erken hazırlıyorum. Video akşam yayında olacak. Başlamadan önce bugün ne yapacağımızı size anlatacağım. Cumartesi günleri ara sıra işte hisselerde fiyat değişikliği olmadığı zamanlar, yatay olduğu, diğer eski analizlerin geçerli olduğu zamanlar buradan çeşitli ne yapacağız? Mesela ak yatırıma gireceğiz. İşte iş yatırıma gireceğiz, ziraat yatırıma gireceğiz. Büyük bankaların hisse önerilerinin teknik görünümlerine göz atacağız arkadaşlar. Yani bu ne demek oluyor? Büyük buna yetkisi olan kurum fonların önerdiği hisselerin ben sadece teknik görünümünü inceleyeceğim sizlere yardımcı olmak adına. Bu kesinlikle benim herhangi bir önerim değildir. Benim buna henüz yetkim yok. Bu sadece sizlere yardımcı olmak adına büyük bankaların önerdiği hisseleri, elinde tuttuğu hisseleri teknik analiz ve eğitim şeklinde sizlere yardımcı olmak adına sunmak. Yani buradaki öneri hisselerini, teknik görünümlerini size incelemek kesinlikle alsat tavsiyesi içermez. Bunlar bahsettiğim gibi bugün mesela Ak Yatırım'ın önerilerini inceleyeceğiz. Kendilerine ait öneriler, ben sadece teknik kısmını yorumlayacağım. Başlamadan önce her zaman söylediğim gibi açıklamalarda Telegram kanalımız mevcut. Burada her hafta bir oylama yapıyorum. İlk 10 hacimli hisseyi oylamaya sunup en çok oy alanı şu an Sasa önde gidiyor. Pazar günü analiz olarak buraya bırakıyorum arkadaşlar. Burada benim ismimi kullanıp sizden para isteyenlere engelleyin. Ben kimseye özelden yazıp para istemem. Ayrıca kullandığım HGV Trade programının resmi Instagram hesabı bu, herkese açık ve ücretsiz olarak buradan yorum yazabilir, sorularınızı sorabilirsiniz. Mesela her cuma takip listesi yayınlanıyor. Bu güzel başarılar da elde ediyor.
Şimdi ne yapacağız? Şimdi raporu açacağız. Ak Yatırım'a girdik. Bugün rastgele Ak Yatırım'ı seçtim. Demiş ki rapor adı güncelleme Ak hisse senetleri önerileri diyor. Bakın. Detaylar basalım bakalım Ak Yatırım ne önerilerinde bulunmuş. Hisse senetlerinde öneriler. Burada bakıyoruz. Model portföy hisse önerileri demiş. Burada sıralamış. Şimdi gelin şöyle yapalım. Portföy ağırlığı en büyük olanları alalım. Mesela BİMAŞ %12 tutmuş burada. Ben de not edeyim. Analiz edeceklerimizi. BİMAŞ, bakın Koçol var %10. Onu da analiz edelim. Ondan sonra ne var? Tüpraş var. Tüpraş'ta %10. Bunu dün analiz ettim. Fiyat değişikliği olmadığı için kanalda bir önceki videoyu açarsanız Tüpraş'ın çok çok detaylı analizini bulabilirsiniz. O yüzden Tüpraş yerine neyi seçelim? Bir de getiri potansiyelinden en yüksek olanı seçelim. Bu da neymiş? Doğaş, Doğuş Oto gözüküyor. Bakayım şöyle bir 57 var. Evet, 61. Bir de Doğuş Oto'yu ekleyelim. Ne yaptı? Bimaş, Koçol, Doğaş. Daha sonra kalanları da devam ederiz buradan yavaş yavaş. Şimdi gördüğünüz gibi tekrar söylüyorum, bu Ak Yatırım'ın hisse senedi önerileri. Ben sadece bunların işte portföy ağırlığı fazla olan ve getiri potansiyeli fazla olanlarının teknik görünümünü inceleyeceğim sizlere. Yardımcı olmak adına. Bu bir yatırım tavsiyesi içermez. Ben sadece burada elçilik yapıyorum incelemek adına. Şimdi BİMAŞ arkadaşlar. İlk önce BİMAŞ'ın fon durumuna bir bakalım. Çünkü bu önemli, piyasanın sevdiği hisselerden, elinde tuttuğu hisselerden, özellikle enflasyon son zamanlardaki haber akışıyla enflasyonun yakın zamanda düşmeyeceğinin de kesinleşmesiyle daha önceki videolarımda da söylediğim gibi enflasyonda marketler özellikle BİMAŞ ve Migros güvenli liman olacak her zaman ve bunun da zaten fiyata yansımasını gördünüz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir durum var. Mayıs, Haziran'da bu enflasyon tabi haberi gelmemesinden dolayı burada bazı fonlar bunu elden çıkarmış gözüküyor. Fakat Temmuz'da bu durum tekrar artışa dönebilir. Çünkü enflasyonun düşeceğine dair işte kabine değişiklikleri, Mehmet Şimşek vesaire haberleri sonrası böyle bir ufak da olsa beklenti oluşmuştu. Fakat bu beklenti şu an yerle bir oldu. O yüzden Haziran'da fonların elinden çıkarması birkaç fonun bu sebebe bağlıyorum açıkçası. Temmuz'da da henüz yeni giriliyor. Daha bitmedi fonlar. Burada 84'ün üzerinde bir artış olursa yani ne demek? BİMAŞ tekrar piyasanın tuttuğu, topladığı hisseler arasına girecek demek arkadaşlar. Burada ağırlık ortalaması yatay ve hatta bir yavaş yavaş artış var.
Burada da bahsettiğim gibi ilk fon neresi? Barındıran fon sayısında bahsettiğim üzere Mayıs'tan Haziran'a bir performansında fonların tercih performansına düşüklük olsa da Temmuz ayında bu tekrar yukarı çıkar ise piyasanın tekrar göz bebeği olmak üzere aday olacaktır. Şu anda zaten bu veriyi de görmeden ben bunu söyleyebilirim. Dediğim gibi enflasyon ortamında her zaman marketler güvenli liman olur arkadaşlar. Bunu söyleyelim. Özellikle benim piyasalarda gördüğüm BİMAŞ ve Migros. Şimdi bir de teknik görünüm olarak BİMAŞ'ı inceleyelim arkadaşlar. Şimdi BİMAŞ'ta şöyle bir durum var. Önce en aşağı seviyeleri konuşalım. BİMAŞ orta vadede arkadaşlar hala orta ve uzun vadede dediğim gibi bahsettiğim gibi enflasyon ortamı devam ettikçe yukarı yönlü mevcut trend ve fiyat hareketi devam edecektir. Ufak düzeltmeler yaşasa da zigzaglar çizse de bu yön arkadaşlar yukarı yönlü enflasyon ortamında 2024 ortalarına kadar söylenen tabii ki bu düşmeyeceği, ben burada uzun vadede 246-46 direncine doğru harekete yöneleceğini burada teknik görünümde ön görüyorum. Şimdi daha kısa seviyelere bakalım. Kısa vadeciler için bir maçta en fazla en kötü senaryo ne olabilir? 1, 220-21'e sarkması sarkabilir. Bu gayet doğal. Sarkacak demiyorum fakat sarksa bile arkadaşlar bu işte hani oluyor ya %2 %5 düşüyor hisse. Hocam çok düştü ne yapacağım? Eyvah, panik satış. Şimdi 220-21'e kadar düşmesi burada hiçbir sıkıntı teşkil etmemeli arkadaşlar. Orta vadeciyseniz buraya sarkma hiçbir sıkıntı teşkil etmez ve tekrar bu seviyeye geri buradan destek alıp dönebilir. O yüzden bu sarkma fiyatın içinde olan gayet doğal bir hareket olarak algılanmalı. Bu bir. Şimdi burada asıl önemli destek ve üstünde kaldıkça bahsettiğim uzun vade hedefine gideceği yerde 225-22. Arkadaşlar bu direnç, pardon bu destek üstünde kaldığı sürece BİMAŞ şöyle söyleyeyim. İlk önce bu bölgeye girecek. Bakın bu bölge neresi? 233-33 bölgesi. Öncelikle bu bölgeye girecek. Buradan 2'dir red diyor. Fakat dediğim gibi 225 üzeri kaldıkça BİMAŞ bu bölgeye girecek. Ve bu bölgede yatay yapması arkadaşlar, bu bölgede yatay yapması Fiyatın 246'ya yapacağı hareketin temelinin atılacağı bölge, hazırlığının yapılacağı bölge. Yani 233-33 üstünde eğer BİMAŞ yataya sararsa burada ya BİMAŞ niye gitmiyor, işte can sıktı vesaire demek yerine BİMAŞ yukarı hareketin hazırlığını yapıyor demek çok daha doğru olacaktır arkadaşlar. Şimdi Koçol'e bakalım. Koçol'de de bir fon durumuna bakalım. Fonlar ne yapmış? Elinde tutmuş mu, çıkarmış mı? Fon sayıları azalmış mı? Çünkü fonlar biliyorsunuz piyasaya yön veren, para tutan, en büyük paraları barındıran yöneticiler arkadaşlar. Burada Nisan, Mayıs, Haziran 81, 79, 79 yatay diyebiliriz. Temmuz verisi burada önemli olacak. Yani bu henüz tamamlanmadı. Eğer burada bir artış görürsek bu hisseye olumlu olarak fiyata yansıyacaktır. Çünkü ne kadar çok fon elinde tutar ve arttırırsa ağırlığını o kadar da hissenin gideceği anlamına gelecek. Şimdi ağırlık ortalaması yatay bir görünüm var. BIST içinde piramit görünüm. Nisan'dan Mayıs'a bir düşüş gösterse de Mayıs-Haziran yatay diyebiliriz. Dediğim gibi Temmuz verisi eğer Haziran'ın altında gelirse demek ki fonlar tercihlerini BIST tüm içinde deme sebebi bu. Koçol'den ayrı başka hisselerden yana kullanmış diyebiliriz. Bu bir performans düşüklüğünü gösterir. Eğer ki Temmuz verisi Haziran'dan da düşük gelirse Mayıs'tan Temmuz'a bu yorumu yapabiliriz arkadaşlar. Burada alt sektörlerinde Sahol'de var. Onu başka bir gün artık inceleyeceğiz. Şimdi teknik görünüme gelelim. Grafiğimizi açalım. Bu bilgilerle tabii ki tek başına yola çıkmıyoruz arkadaşlar. Onu söyleyelim. Şimdi trend takipçimizi açalım. Destek direncimizi açalım. Ve mevcut seviyelerimizi konuşmaya başlayalım. Senaryolarımızı konuşalım. Şimdi Koçol'de de şöyle bir görünüm var. Koçol'de arkadaşlar buraya sarkacak demiyorum. Sarkmayabilir tabii ki. Bu değerin üstünde kaldığı sürece orta ve uzun vadeciyseniz hiçbir sıkıntı görmüyorum. Teknik görünüm olarak bir sıkıntı yok. Yani hocam ben öyle al satla uğraşan bir insan değilim.
İşte ben arkama yaslanıp arada bir, günde bir, haftada bir bakan bir insan diyen insanlar için, yatırımcılar için 114.69 seviyesinin altında kapanışlar başlamadığı sürece Koçol'de trendin ve fiyatın yönü yukarı olmaya devam edecek. Yani burada tabii ki düzeltmeler ve zigzaglar olacak. Bu çok normal. Şimdi herkesin tabii ki yatırım vadesi şekli ve miktarı farklı olduğu için bunları anlatmak durumundayım. Şimdi gel gelelim kısa, daha kısa destek direnç ve bölgelerimize, hareket senaryolarımıza. Şimdi Koçol bakın daha önce bunu kanalda anlatmıştım yanlış hatırlamıyorsam. Bu bölgenin çok hızlı geçilmesini sevmem demiştim. Neden? Bu bölge çünkü bir hazırlık bölgesi olmalıydı. Ve burada çok hızlı geçen bu bölgeyi bir bar var. Bunu söylemiştim. Bu bölgenin hızlı geçilmesi genelde tekrar bu bölge içine girilmesine sebep oluyor demiştim. Ki burada da bu öngörümüz, bu teknik görünüm gerçekleşmiş. O yüzden bu bölge içinde diyorum ya hep işte yataya bağladığı zaman sıkılmamanız gereken yer. İşte o bölge burası arkadaşlar. Yani Koçol 127.58'e sarksa ve burada yatay yapsa bile bu çok olumlu olur. Neden? Çünkü bu bölge içine girip 127.58'in üzerinde 130.62 kırılımı ve gideceği 134.39 kısa vade hedefinin hazırlığını bu bölge içinde yapacaktır. Ha hocam bu bölge içine inmedi. Tamam. O zaman arkadaşlar takip edeceğiniz direnç kırılımı zaten burada iki ihtimal var. 134.39 kırılamazsa bu bölgenin içine girecek. Burası kırılamazsa bu bölgenin içine girecek. Oradaki durumu biliyorsunuz. Panik oluşturacak bir durum yok. Artık ne yapacağınızı biliyorsunuz aşağı inerse. Bunun üstünde de arkadaşlar işte 140-47 en önemli bölge olarak karşısına çıkacak. 140-47 Koçol'ün karşısına çıkacak. Neden? Çünkü burada kısa vadeli bir dip veya zirve oluşumu gerçekleşecek. Bunu da nasıl anlayacağız hocam? 140-47'ye bir çizgi çekeceksiniz. Barlar bu şekilde mi oluşuyor? Burayı geçemiyor mu? Eğer böyle bir görüntü varsa burası tekrar 134.39'a çekilmeye mahkum. Ha bu görüntünün tersi mi oluştu? Burası geçiliyor mu? Üstünde kapanışlar başladı mı? O zaman da arkadaşlar şöyle söyleyeyim size.
144.34 hedefi direkt olarak görülecektir. Bunu belirtelim. Yani neymiş? 140.47 Koçol'de çok çok önemli bir seviyeymiş arkadaşlar. Şimdi bir de son olarak Doğaş'a bakacağız. Doğaş. Bu da fonların elinde ağırlık arttırdığı hisselerden. Zaten şu an Akbank'ın dağılımını yapıyoruz. Orada da benim kendi gözlemlerimde de gördüğüm Doğuş Oto'nun da ağırlığını arttırdığı fonların elinde yükseldiği. Bunu da buradan şimdi inceleyeceğiz. Şimdi Nisan, Mayıs, Haziran. Bakın Mayıs'tan Haziran'a 4 fon daha eline eklemiş Doğuş Oto'yu. Bu önemli bir veri. Şimdi Temmuz'da da bu artış gelirse bu ivmesine devam edecek demek oluyor. Ağırlık ortalamasında da bir artış söz konusu. Biz tüm içinde Doğaş bakın Nisan, Mayıs, Haziran zaten bu hareketin hazırlığını yapmış. Fonlarda da belli olduğuna göre biz tüm içinde Nisan'dan Mayıs'a, Mayıs'tan da Haziran'a bir artış gerçekleştirmiş. Yani bu ne demek? Para fonları bu hisseyi diğerlerine göre daha çok tercih etmiş. O yüzden ivmesi ve performansı artmış arkadaşlar. Şimdi gelin bir de grafiğimize bakalım. Şimdi grafikte asıl verilerin ve senaryoların gerçekleşeceği yer grafiğimiz olacak. Burada yazılarımızı büyütelim, destek dirençlerimizi açalım ve konuşmaya başlayalım. Şimdi Doğaş şu an gayet güzel bir bölgede. Neden? Burası arkadaşlar bir geçiş bölgesi. Doğuş Oto. Bakın 243.30 280 78 bölgesi arası. Şimdi bu bölge nedir hocam? Daha önce de bahsettiğim gibi bu bölge şu yükseliş var ya arkadaşlar bakın. Şu yükseliş var ya. Bu yükselişin dinlenme, sindirilme ve devam edecek yükselişin teyit bölgesi arkadaşlar. Neden önemli? İşte bu yüzden önemli. Bakın bu bölge içinde yatay yapması fiyatın, yani bu bölge neresiydi? 243.30 üzerinde bu hissenin bu bölge içinde yataya bağlaması, şu görünümün devam etmesi, bu görünümün veya buraya taşınması Çok çok olumlu ve sağlıklı bir hareket teknik görünüm olarak. Bunu söyleyeyim. Yani burada ya bu hisse niye bu yatay yapıyor, niye yükselmiyor dememeniz gereken bir yer. Tam tersine bu bölge 280.78'in kırılımını gerçekleştireceği ve orta vadede 341 hareketinin hazırlığının yapılacağı, temellerinin atılacağı bölge kesinlikle. O yüzden şu an güzel bir yerde. Burada yatay yapmasında olumlu karşılarım. Peki hocam bu bölge aşağı kırılırsa. Şimdi kısa vadeciler için şöyle bir nokta vereyim. Burası neresi? 231.50. Şimdi 231.50'nin altında kapanışlar başlamadığı sürece hiçbir sıkıntı yok. Gider gelir. Burası bir destek konumuna gelmiş. 231.50'nin altına sarktığı senaryolarda ise 216.61 altında negatif ve belirsiz görünüme geçer. Bunu söyleyelim. 182'lere sarkması mümkün olur eğer oraya gelirse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Burada size bugün Ak Yatırım'ın raporlarından, hisse önerilerinden kesinlikle bana ait değil, seçtiklerinizin teknik görünümünü size sunduk. Daha sonra diğer cumartesi de belki başka banka, belki buradan kalanları tekrar ekleyeceğim. Cumartesi de böyle bir farklı konseptle size faydalı olacağız. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Hepinize iyi tatiller. Görüşmek üzere.